çalmasın adamım Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmasın adamım Baba çal bizi çal Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bağlı taçın zence ya da zerde çal Kızlı gecelerde lakabımız kara gergedan es Para verme lan şarkılara sen de bak Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela Ye yeah, tamam geldi yazdım ambe Şeker gibi şokolade marmela Acılarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam Acıladımım Konuş olur rapleri geri, geri Kelimenin sana geri verir Ferok Elin eli baba gibi serin Kan bu gecede bana geliverin Canım Çıkın bana geliverin bugün hava serin dedim dibine geç Hadi şöminenin Oh çalacağız Aku eselesi iltifat Sizi kaydet beni SMS'e gir bir bak. bak Dedim bak can Paso bana sarcan Yok ya kardeşime ya. dedim Kurtar beni Berkcan Bege geldi aldı beni Arka fonda derman Angara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı mut. Ama akıllı mut. Arabaya bin. Vallahi keşke de hızlı takım acalı okay. beni yakalarsan sakınca canım canım